Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Selam hocam, hoş geldiniz. Siz Eronya mı izliyorsunuz bakalım? Onların isimlerini alın mı? O chat'teki isimleri de alın bakalım bir. Bir sikelim onları bir. Bunlar bir daha gelmesin bir yayınlarım. O... Merhabalar, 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 merhabalar. V R kurdunuz mu? V R vallahi kuramadık ya. Vallahi V R, V R'ı kuramadık ya daha. Vallahi. Beni böyle kandırmaya çalışmayın, anladınız mı? Allah. Bir yeni açtık, bir sakin olun ya. Bir önce bir sohbet edelim, bir konuşalım. Anladınız mı? Bana eskort muamelesi yapmayın ya. Kendimi vallahi billahi eskort gibi hissediyorum bazen ya. Anladınız mı? Bunları paylaşalım yani birbirimizle ya. Allah Allah. Hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Allah Allah. Ebo beş K geçmişiz ya. Git artık git. Ya git artık git git istemiyorum. Git git artık ya. Allah Allah. Ya git ya. Hoş geldin dostum. Hoş geldin. Hoş geldin dostum. Merhabalar. Ya Wagner'in lideri kim ya? Ora nereye ya? Asiktir. Asiktir. Savaş mı var ya? Hani bana ne ya? Bana ne oğlum? Yani o bunu vuruyormuş, bu şunu vuruyormuş. Anladınız mı? Gram umurumda değil. Anladınız mı? Önemli olan biziz. Hani biz en götleri yıldayız biz. Hani savaş var mı yok mu bilmiyoruz. Anladın mı? Bir oradan bir biz bir garip bir döneme geldik ya. Yaşayıp geçelim yani. Bunun destek olmamız lazım. Takımımıza destek olmamız lazım. Anladınız mı? Ama destek olmamız lazım birbirimize. Yani sonra yine kavga ederiz. Hani Hani o da şey olmasın yani. Hani o da devam eder yani. Bir şu ülke puanı bir toparlayalım mı? Avrupa'da da dövüşürüz yani. Ya berabere kaldı ya kaybetti. O da max yani. Neredeyim ben biliyorsunuz mu? Bak neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Vallahi sikmeyeyim bak, anladın mı? Yani anladınız mı yani? Bir anladınız mı şey? Anladınız mı? Ben niye bağırıyorum ya? <laughs> Allah Allah. Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Sana ne oğlum? Bağırmayacağım ya. Allah Allah. Ba- bağırmıyorum ya. Bugün bir güzel bir Reddit'i de izleriz diye düşünüyorum ya. Sen beni dinlemiyor musun ya? İzleyeceğim dedim ya. Neyse dur bir. Eee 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 eee.